Hepinize merhaba arkadaşlar, M C Films'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale nasıl bir oyundur? Öncelikle mobil, mobil oyunudur. Ee, mobil bir oyundur yani. Ben mobil serilerine başlamayı düşünüyorum. Mobil oyunları çok seviyorum. Mobil hem daha kolay oluyor çekmesi falan. Yani bilgisayarım kötü olduğu için yani çok iyi değil. O yüzden her oyunu açamıyor. Telefonum açıyor. O yüzden telefondan çekebilirim her oyunu. Telefon oyunlarını. Bu oyun Clash of Clans'ın kart oyunu arkadaşlar. Ee, hepiniz biliyorsundur yüzde yüz, yani yüzde yüz hepiniz biliyorsunuzdur. E, konuşamadım, biliyorsunuzdur. Ee, onun işte kart oyunu. Her karakterin belli özellikleri var falan. Baya güzel bir oyun. Ee, sizlerle bugün işte çekeceğiz. Oyunu çekeceğiz. Ee, öncelikle şöyle kartlarımı göstereyim size. Kullandığım desteleri göstereyim. Şöyle. Hmm. Değineceğim bir şey varsa işte şu gümüş sandıklar, bilmeyenler varsa böyle arenalar var. Kupanıza göre. Her bir arenaya geçtiğinizde şey oluyor. Ee, o, o arenanın kartları açılıyor yani çıkma ihtimali. Ee, sandıklardan işte şu markete, her gün yenilenen markete gelme ihtimali falan oluyor. İşte oyunda sandıklar var, belli sandıklar. Ee, gümüş sandık üç saatte bir. Al, ay, gümüş sandık üç saatte açılıyor. Altın sandık sekiz saatte açılıyor. Ücretsiz sandıklar üç saatte bir geliyor. iki tane birikebiliyor. Taç sandığı on iki saatte bir. Bir de şu üç sandıkta bunlar da on iki saatte açılıyor. Bunu, bu ikisinin düşme rotasyonu var. Bu, bu rastgele düşüyor ama bu mükemmel bir şey. Bana hiç düşmedi, bilmiyorum. Ya kartları, özelliklerini söylememe gerek yok. Böyle bakarsınız bilgi falan. Yani kesin biliyorsunuzdur zaten. Açıklamama gerek yok. Ben şimdi ma- e, maça geçeceğim. Şu taç sandığını doldurup şey yaparız. E, açarız hepsini birlikte. Geçen çektim video. Yine böyle bütün sandıkları falan uğraştım bayağı. Bir iki günümü aldı. Çektim. Bir baktım şey, sesten benim dediğim anlaşılmıyor. Yani öyle bir ses geliyordu ki ben de çok kısık yaptım bu sefer. Bu sefer de olması lazım. Bayağı bir baktım, iyiydi. Hmm, çok kötü oldu ya. Şöyle alev topunu atayım. Uf, bir tanesi kaçtı ya. Oyun gördüğünüz, gördüğünüz gibi çok zevkli. Ben en son arenadan bir önceki de, öncekindeyim. Oyun biraz pay to win. Şimdi ona yani yalan yok şimdi. Pay to win nedir derseniz yani para bas yen anlamında. Ya, yani para bas yen bir oyun değil yani, daha stratejik bir oyun ama hani para basarsanız daha gelişiminiz daha hızlı olur yani, her türlü böyle olur. Yani para yatırmanıza bence gerek yok bu oyuna. Çünkü çok pahalı yani. Bir tane bir tane süper büyülü sandık seksen lira mı ne? altmış lira mı ne? altmış yetmiş lira. Ama tabii siz diyorsanız oyunu çok sevdik falan, serisini getir falan derseniz, hatta çok severseniz süper büyülü açarım işte bir tane falan, bir iki tane.
Severseniz işte yorumlara da yazın siz. Devam ettiririm bu seriyi. Clash Royale'i zaten çok seviyorum oynamasını. Dedim niye çekmeyeyim. Dondurma attı adam. Bir şey yollamasını bekliyorum dondurma atmak için. Yollamayacak gibi. Of, çok güzel oldu. Bir tanesini şey yaptık ama çok güzel oldu. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aslında ona gerek <laughs> gerek yokmuş. Her türlü alır, alırmışız. Abi konuşamıyorum ya. Alır bir şeyler diyorum. Bu maçı yendik gibi duruyor. İkinci e, taç sandığını alırsak şey, ikinci konuşamıyorum, delireceğim. Şu ikinci yeri de alırsak, bak şu gösterdim tabi göremiyorsunuz siz. İkinci kuleyi de alırsak iyi olur. Taç sandığı için kupa. Taç sandığı da on tane kupa alarak e, şey yapabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Bir de kupayı anlatmama gerek yok yani, o kadar da değil yani. Onu da biliyorsunuzdur. üç kupa var işte. Her bir kule bir kupayı temsil ediyor. Tabi baş kulenin canı en fazla olduğu için ve e, onu bir tane kuleyi açmadan açamıyorsunuz. Dalamıyorsunuz. E, dalabiliyorsunuz da ok mok yollarsınız, alev topu falan. Oyunda Clash of Clans'ta olmayan birlikler falan da var. Mesela prens var. Prens yok mesela. Çar çarpma yok. Ee, şey var. İşte yıldırım, dondurma falan. Çoğu şey var. Mesela şu silahşör yok şu an koyduğum. Sonra başka kara şövalye yok falan. Öyle şeyler yok. Kara prens pardon. Ama maçı yendik. Güzel oldu. Ee, bol şans dedim yanlışlıkla. Bravo diyelim. İyi oyundu diyelim. Şöyle bir şey yapalım. Benim kupam iki bin yüz doksan sekiz. Böyle hangi kupa kaç, hangi arena kaç kupada açılacağı gözüküyor böyle. dört yüz mesela, dört yüz kupa olunca burayı açabiliyorsunuz falan filan böyle. İşte benim en son burası. Buraya geçmek çok zor. Büyük ihtimal çok fena para yatırmanız lazım. Ben de buradayım işte. Yani bayağıdır oynadığım için şöyle profilimi de göstereyim. Bayağıdır oynadığım için çıktım buraya. iki bin üç yüz yirmi beş olmuşum. Şu desteği de oynayan arkadaşlara kesinlikle öneririm. yüzde yüz yani win gibi bir şey. Çok güzel bir şey deste. İşte böyle şey falan var. Ee, insanların maçlarını izleyebiliyorsunuz. Çok efsane maçlar geliyor buraya. Mesela adam bir canla döndürüyor falan maçı. Öyle oyunlar geliyor. Öfke falan var tabii. Öfkeyi de gördüm arada. Bunlar da var bu oyunda. İnşallah sesim geliyordur. Geçen çektiğimde saat on birdi. Akşam on bir buçuktu. Gece pardon. Ee, hiçbir şey duyulmadı zaten. Oyunun sesini de deli gibi açmıştım. Pekka deme. Pekka deme orada. Pekka olmaz. Pekka olmaz. Siz dönün abi, çok güzel. Bir tane vuramasın ya. Vurdu.
Şimdi onu biz nasıl engelleyeceğiz ya? Dur bakayım şöyle yapsam. Balon mu? Ciddi misin abi? Abi ciddi misin? Deme bana, deme deme deme. Dur orada, dur dur dur. Hayır. Ya çok kötü attım ya. Of, tam malım. Hayır. Uf, bir tane daha vuracaktı vallahi içim gitti. Şöyle koyalım da şarjını. Heh, tamam tamam, çok güzel oldu, çok güzel oldu. Koş oğlum. Güzel. Onu da alsaydı iyi olurdu. Bir tane vuracak o okçu, ölecek sonra. Hmm, şimdi ne yapabiliriz? Bu kulelerin süreleri var bu arada. Yani böyle koyup sonsuza kadar durmuyor tabii ölene kadar. Yani her durduğu süreçte canı gidiyor birazcık. Ki öyle olması gerekiyor yani, öyle bir şey olur mu? Roket falan var oyunda. Çok güzel bir oyun ya. Cidden size çok öneririm yani. Biraz geç çekebiliyor, çekiyor olabilirim. Herkes çekti bunu. Çok tutuldu bu oyun yani. Bayağı bir tutuldu. Ah, öldü öldü o. Hadi bir tane vur bari. Tamam adamsın. Şöyle geri çekeyim de. O kuleye gitmesin o. Hiç sıkıntı olur. Kara prensi var herifin ya. Pekka'sı da üç level. Bu arkadaş bu arkadaşa ya süper büyülü sandık falan çıktı ya da büyük ihtimal para yatırdı. Emin değilim. Yatırabilir. Normal. Bu kupalarda çok var yani yatıran tipler. Adam zaten dokuz level. Abi adamın Pekka'sı bitmiyor, delireceğim. Abi ben bunu niye attım ya? Balonu vardı, unuttum. Balon Clash of Clans'taki gibi burada da çok güçlü arkadaşlar. Ve kraliyet devi mi? Ciddi misin? Kesin yenildik oğlum biz bu maçı. Adam daha yeni gösterdi. Of, çok güzel attık, çok güzel. Dur, dur abi sen orada dur dur. Mis. Çok güzel engelledik, çok güzel. Abi sen ciddi misin alo? Oğlum sen şimdi ciddi misin ciddi? Hayır. Hayır. Abi. Koşun oğlum. Hadi lan. Buradan alırsam var ya efsane olur. Koş lan. Koş lan. Yendim. Hadi. Yendim. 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 Çok iyiydi ya. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Ya bu maçı yenmek çok iyi oldu. Baya güzel yendik. Helal olsun bize. Hemen yeni bir maçımıza geçiyoruz. Bakayım kaç dakika? dokuz dakika olmuş. Bu arada ilk defa telefonla çekiyorum. Pardon, ikinci defa çekiyorum. Bir kere çekmiştim, dediğim gibi şanssızlık oldu. İnşallah sesim yine duyuluyordur. Çok üzülürüm duyulmuyorsa. <laughs> Duyulmuyorsa siz bu videoyu görmemiş olacaksınız mantıken.
Alev topunu oraya atsam mı acaba? Ya bu oyun çok tutuldu. Hatta çıktıktan bir hafta sonra turnuvaları başladı. Düşünün yani. Bir haftadan biraz daha sonra da olabilir ama yani bayağı tutuldu cidden. Turnuvalarda falan çok iyi oyuncular var. Yani mükemmel desteleri falan var böyle kendilerine özel. Bir tane Jason diye bir adam var. Çok güzel bir destesi var böyle devli, domuz binici falan. Hatta epiği yok, legendary'si de yok yani destesi. Destede. Ender'le sıradan kart kullanmış. Hadi bir tane daha vur. Çok güzel oldu ya, çok güzel oldu. Önceki maçta, önceki çektiğim videoda iki, iki kere falan yenilmiştim. Bir kere yenmiştim. Bu sefer iyi oldu ya. Yeniyoruz baya. İki kere yendik. Üçüncüyü de yeniyoruz gibi. Bu video biraz uzun sürecek gibi geliyor bana. Bena. Bena. İksir toplayıcıları sıkıntı ya. Maç ilerleyince çok kötü oluyor. Tamam abi, seni durdururuz. Sende bir şey yok. Sen de arkadan gel şöyle. Deve dalmayın oğlum. Deve niye dalıyorsunuz ya? Ya yiyorsa gelsinler lan. Bombacı kulesi tek atar. Vur oğlum bir tane daha. Oley be. Hadi alırsın. Abi onu yapma, onu yapma. Onu, onu yapma, onu, onu. Oğlum. Lan dur. Dur mu? Pat. Abi, abi. Alev topuyla herifler bu tarafa yaklaştılar lan. Teşekkürler diyor. <laughs> Güzel oyun. Ben burayı çok fena savunmam lazım. Ya şu bomba kulesini ortaya direkt buraya atabilirim ama oraya atınca da yani mesela sağ salsa gider yani maç kesin gider kulem. Şöyle bir şey yapsam. Lütfen okçuya at onu. Okçuya at. Okçuya, okçuya, okçuya. Tamam. Domuz binicisini engelleriz. Devi de şöyle dondurmayla falan tutarız. O sıkıntı değil. Dev çok yavaş çünkü. İyi ki kraliyet devi yok. O, o uzaktan vurabiliyor. Golem falan da var arkadaşlar bu oyunda. Zaten, zaten kesin biliyorsunuzdur da oyunu. Yani belki oyunu oynamayanlar vardır. Yani o da oynamayanlar da biliyordur ama oynamamıştır yani. Buna eminim. Bu arada bir tane kule alınca e, ana kuleniz, ana binanız aktif hale geliyor. Topu çıkarıyor. Bak benimki şu an vurmuyor mesela. Benim şuradaki adamım. Hayır lütfen savun. Lütfen savun. Lütfen savun. Lütfen savun. Lütfen, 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 lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Hayır. Hayır, hayır. Bir saniye, bir... Oğlum çok fena gerildim ya. Ulan bir saniyeyle ya. Bir saniye. Bir saniye. Hayır. Oğlum adam çok coştu bir anda ya. Kardeş sana hayırdır ya. İyisin hoşsun anladık da. Şimdi bir anda bir kontra atak gerçekleştireceğim. Tamam. Adam adam çok fena dizdi ya. Alamazsak gider bu maç yani. Şu an alamazsak gider.
Oho, mükemmel bir dondurma. Mükemmel bir dondurma ve domuz binicisinin yardımıyla çok güzel oldu. Taç kulemiz, ay taç sandığımız doldu mu? Tamam, bir maç daha kaldı. Zaten şu taç sandığını açıp kapatacağım videoyu, yoksa çok uzun sürer. İlerken, ilerli ilerleyen zamanlarda sevilirse dediğim gibi seriye devam ederim. Bayağı bir devam ederim yani, çok video çekerim. Ben bu oyunu çok seviyorum çünkü. Klan falan da açarım isterseniz. Yani oynayan arkadaşlar falan varsa paraya basar paraya a- a- açarım. Bin, bin altın mı ne istiyor? Zaten çok istemiyor. Bakayım saat kaçmış? beş olmuş saat. Oha, ne ara beş oldu. Gün de çok çabuk geçiyor. Tamam, o salaklık yaptı. Hmm. Evet, şimdi. Yapma bunu güzel kardeşim. Şöyle vurayım da ileri seksinler. Bazı birlikler alev topuyla geri sekebiliyor. Bazıları sekmiyor. Mesela Pekka falan sekmiyor, büyük Pekka. Ya o şeye göre ya. Bedene göre gibi bir şey yani. Güzel yapmışlar oyunu. Çok güzel bir oyun ya. Ama çok kötü yere koydu onu ya. Sıkıntı. Dondurmaya atmadım çünkü atsam kesin ölecekti domuz binicisi, bir şey fark etmeyecekti. Eğer önüne bir şey koymazsa o silahşör ölür. Tamam. Hayır. Hayır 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 hayır. Dön dön dön. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle uzağa da atayım da dondurma atarsa dondurmanın mesafesi küçük. Arkadan hani vurur yani her türlü. O ikisini birden donduramaz. Ya bomba kulesini ya şey silahşörü. Çok taktiksel güzel bir oyun. İlerleyen serilerde işte tutulursa dediğim gibi hep aynı şeyi diyorum, kusura bakmayın ama tutulursa işte çekerim böyle şeyi falan da çekerim. Taktik videosu falan bile çekerim yani. Ben çok ustalaştım bu oyunda. Övünmek gibi olmasın ama. Dedi dedi dedi. Adam, adamdan hiçbir tepki yok ya, böyle hiç konuşmuyor falan, böyle sıkıcısın kardeşim. Şimdi büyük ihtimal bunu atınca bana minyon sürüsü atacak. Evet. Bildim. Abi çok yanlış bir şey yaptım az önce. Bayağı bir yanlış bir şey yaptım. Allah'tan iksir çoktu. Yani o kuleye bayağı bir vurabilirdik. Çok yanlış yaptım. Minyon sürüsüne geride atacağıma ileri gelsin diye kuleye falan. Yani aç gözlülük kısacası, anlamadıysanız. Aç gözlülükten ileri attım. Abi dondurmasını çıkardı herif. Varmış. Dondurma ya Clash of Clans'ta o kadar çok sevilen bir kart olmasa da bu oyunda mükemmel bir kart yani.
Şurayı tutayım da arkadakiler öldürsün bari. Ya şu bombacı kulesini hiç sevmiyorum ya. Ben de ya ben de olunca çok seviyorum ama karşıma gelince güzel değil tabii. Bari bu şeyi de alsaydık da bir taç sandığı açsaydık. Sen git oğlum, sen uğraşma. E ne yapacaksın? Keseceğim mi oğlum? Adam çıl, çılgınlar gibi attı ya. Büyük ihtimal minyon sürüsü atacak. Atsan artık minyon sürüsü ya. Atmazsan atma lan. Vur bir tane daha, çok iyi. Hiç vuramadık kuleye ya. Çok sıkıcı maç oldu bu. Çabuk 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 çabuk. Abi heyecanla elim titredi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oğlum ne yapıyorsun lan? Şşt, tutun lan onu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Belki yenebiliriz şu an. Bir kontra atak geliyor mu? Hay senin bombacı kulene. Tüh. Tut. Bir şey koysaydı çok güzel olurdu ya. Okları yolla. Oklar da bu oyunun metasında çok iyi yani. Mükemmel bu ok. Oklar bu oyunun metasında çok işe yarıyor. En çok kullanılan kartlardan biri. Ulan var ya, zamanımız olsaydı alırdık bu maçı ya. Üzdü. Lan yenilmeyelim. Oğlum ben korktum ben son anda yenileceğiz diye. İyi oyunu kardeşim. Tepki verseydim keşke. Şuradan maçlarınızı da izleyebiliyorsunuz, en son attığınız maçları falan. Bu arada benim hiç efsane bir kartım yok. Şunlar şu ee, kaç gen bunlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı genler ee, legendary yani efsanevi oluyorlar. Bunlar da epik oluyorlar, morlar. Bunlar da bayağı ender ama legendary kadar değil tabi. Onlar bayağı bir ender yani, çok aşırı enderler. Oyunda işte sıradan kartlar, mesela şu mızraklı goblinler falan. Ya işte etrafı beyaz olanlar sıradan, etrafı turuncu olanlar epik. Şey pardon, rare yani nadir. Etrafı pembe olanlar ya da mor ne derseniz epik oluyor. Odanın epic'in karşılığını bilmiyorum. Destansı, destansı, evet destansı. Yok lan, ne destansısı ya. Allah Allah, epik neydi lan? Ha destansı aynen. Destansı şeyler efsanevi, öbür e, dediğim altıgenler. Lütfen dön ejderha. Bu ejderha da iyi bir birlik ama o kadar değil ya. Ben çok sevmiyorum. Yani yukarıdan olduğu için, yukarıdan vurduğu için ve alan hasarı vurduğu için bayağı işe yarıyor. Bu Pekka mini Pekka arkadaşlar. Bunun canı çok e, az ama bayağı bir vuruyor. dört yüz falan vuruyor. Çok iyi vuruyor. Lütfen dondurması olmasın. Çok güzel. Şu sağdaki kuleye bayağı bir vurduk. Eğer eğer barbarımı önlemezse Güzel olur. Lütfen devamı gelmesin onun. Ya hayır, bombacısı vardı değil mi? Unuttum ben. Hadi şu barbar vursun vursun bari arkadan. Vursun vursun. <laughs> Konuşamadım lan. Konuşamadım. <coughs> Lan yatarak oynadığım için sesime bir şeyler oluyor arada bir. Az dikileyim de böyle şey oynayayım. Düzgün oynayayım az. Abi adamın e, klan kalesinin e, klanının ismi Camır'mış. Camış diye okudum. Valkyrie'si var herifin. Ya bu Valkyrie ne bileyim ya, böyle Clash of Clans'ta da Clash Royale'de de hep sevilme, sevilmeyen bir karakter ya Valkyrie. Kimse sevmiyor Valkyrie'yi. Bu oyunda aslında bir biraz işe yarıyor yani. Barbarlara karşı çok iyi bu oyunda ama ne bileyim ya. O kadar iyi değil bence. Yeterince iyi değil. Lütfen bombacıyı da çarpsın onu. Çarpmadı ya. Şöyle bir şey attım, ikisi de gider zaten. Ejder sıkıntı değil. Silahşör alır tek başına. Valkyrie o da sıkıntı değil. Bombacı kulesi çok iyi bir şey. Hatta eskiden yani e, hani dedim ya ben size, vurmazsan bile durup dururken canı gidebiliyor. O eskiden ömrü yani altmış saniyeydi. kırk saniyeye düşürdüler. Yani bayağı bir düşürdüler açıkçası. Ki normal bence. Çok güzel, e, güçlü bir kart aşırı. Adam ne varsa koydu. Şöyle hemen engellememiz lazım. Çok güzel oldu. Şimdi sana barbarıma ihtiyacım var burada. Ejder sola döndü. Çok güzel oldu. Tamam, bu maçı da yendik. E, bugünümüzü üç galibiyet bir mağlubiyetle son, sonlandırıyoruz. Şöyle dalga geçelim herifle. Doğru, bravo, iyi oyundu. Buradan da Johnny kardeşimize selam olsun. Şöyle bağışları atalım. Klan, klanlar falan da var. Ben kendi klanımı da göstereyim. Show No Mercy. Show No Mercy. Bu, e, yani bu klan çok iyi bir klan. Klanınız yoksa gelin başvurun falan. Bakayım ne kadar istiyormuş. iki bin kupa ve üstünü alıyormuş. Klan çok iyi bir klan yani. Aile, aile ortamı var bu klanda. Çok seviyorum bu klanı. Bakayım e, Türkiye'de kaçıncıymış bu klan. altmış ikinci. Türkiye'de altmış ikinci klan. Bir ara kırkıncı falandık ama düşmüşüz. Neyse. İşte şu görüntü mükemmel bir görüntü ya. Çok güzel bir görüntü. iki gümüş, iki ücretsiz, iki altın ve bir tane taç sandığımız var. Ücretsiz de gümüşler aynı. O yüzden gümüşlerden başlıyorum. İçinden çıkan item şeyler, kartlar e, bakımından. Valkür, ateş ruhları iyi değil. Bu ateş ruhları da sonradan eklendi oyuna. Para falan normal. Bombacı, barbar kötü.
Ücretsizlere geçiyoruz hemen. Altın çıktı. Bombacı kulesi güzel. Bomba kulesi. Kraliyet devi. Tamam, iyidir. Kullanıyorum. İleride kullanacağım kraliyet devini. üç silahşör bu bayağı iyi ama çok iksir istiyor. Şimdi altınla taç sandığı benim bildiğim altın daha e, ezik. Aynen aynen altın daha ezikti. Ateş ruhları, altın, minyonlar, okçular ve üç tane mezar taşı. Mezar taşını hiç kullanmıyorum. Kullanan var. üç ateş ruhu, altı mızraklı goblin, on yedi iskelet, üç tane iksir toplayıcı iyi. Ya çok iyi çıkmadı ya. Hiç destansı bile çıkmadı yani mor. Genellikle çıkıyor. Bak bu taç sandığından ümitliyim. Bana bir efsanevi kart ver ne olur. Ne olur ver ya. Taş çıktı. Ateş ruhları. Fırın, altı tane fırın çıktı oha. Goblinler büyük ihtimal bu mor olacak. E, belli bir ender çıkınca en son karttan e, mor çıkıyor büyük ihtimal. Bakalım. Kıvılcım çıktı. Oğlum ciddi misin? Kıvılcım çıktı. Efsanevi kart çıktı arkadaşlar. Kıvılcım çıktı. Oha. Oha. bin üç yüz vuruyor. Oha. Oha. Videoda çıktı arkadaşlar, inanamıyorum. Cidden çok şanslıyım. Bir tane çıktı sonunda destansı kart. Abi efsanevi kart. Oğlum şu an çok mutluyum. Şu an çok mutluyum. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Hemen yazıyorum taç sandığından. Çıktı. Cidden inanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum. Şu an çıldıracağım. Çok fena kalbim atıyor. Ben destansı bekliyordum. Mor cidden yani bunu çıkması çok ilginç oldu. Bundan ümitliyim demiştim. Çok mutluyum şu an ya. Çok mutluyum. Abi. Abi çok güzel oldu ya arkadaşlar. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, umarım eğlenebilmiş, eğlenebildirmişimdir sizi. Konuşamadım ama siz anladınız. Umarım beğenmişsinizdir. İşte beğenirseniz devamı gelecek. Her türlü kıvılcım mükemmel oldu abi. Bu yani imkansız gibi bir şey yani. Taçtan çıktı oha ya. Süper büyüden bile çıkaramayanlar var ya şundan. Bu ne kadar bakayım? Bir tane şundan artı bundan bakayım yirmi yedi, üç daha yirmi, otuz, elli, altmış, seksen lira. seksen lira matematiğim doğruysa seksen lira bu. Oğlum yuh ya. Çok iyi oldu, mükemmel oldu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sizin şansınız sayesinde çıktı bu. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay. Bay.